Selamun aleyküm.
Aleykümselam. İyi, hoş geldiniz.
Yahu şimdi hacı anne, hava soğuk.
Ha. Ha.
Üstünde gocuk yok. Sen üşümüyor musun?
Kimi? Üşümüyorum yavrumla.
Nasıl üşümüyorsun ya?
Vallahi dışarıya alışığım da şimdi yalan konuşmayayım. E, dişlerim içeri girince sızılıyor.
Allah Allah.
Dişim yok.
Sen kaç yaşındasın?
Vallahi ben bilmiyorum yaşım bir. Anam yok ki yaşım işte üç günlükken ölmüş anam.
Üç günlükken annen ölmüş. Ne yapıyorsunuz?
Ha.
Bu ne?
Bu silah diyelim mallara.
Silaj ineklere veriyor.
Silaj.
Aha.
E bu yaşta hayvanlara bizzat kendin mi bakıyorsun?
Bunda bakıyor, ben bakmıyorum.
Bu dediğin gelin mi?
Evet.
Gelinin. Kaç yaşında?
Ne diyorsun o?
seksen beş yaşında var.
seksen beş yaşında var, hala çalışıyor.
E, ne yapalım?
E üşümüyor mu ya?
Üşüyor, gel yapma diyor, yapıyor.
Allah Allah.
<laughs> Tabii.
Çok herhalde çalışmayı çok seviyor.
Ha, çok seviyor.
Ha?
Seviyorum yavrum.
Çok mu seviyorsun çalışmayı?
Seviyorum, seviyorum.
Allah Allah. Enişte sağ mı?
Hayır.
Yo gitti o.
Ne zaman gitti?
yirmi
Bilmiyorum kaç sene oldu.
Seni bırakıp nereye gitti ya?
sene oldu.
Toprağa girdi işte.
Allah Allah. yirmi sene önce mi gitti?
Oldu yirmi yirmi beş sene oluyor.
Senin isim ne anne?
Hanife.
Hanife anne, yalnız kendini çok yorma ya.
Aa bununla çalıştırıyorlar.
Kim çalıştırıyor?
Aa bu değil.
Ya sen zoruna çıkıyormuşsun, illa ben çalışacağım, silaj yapacağım diyormuşsun, hayvanlara bakacağım diyormuşsun.
Ben bak şey etmedim ha, şunları peldim de sabah etti sabah tutuşmaya.
Abi çalışma aşkına bakar mısınız Hanife annemin ya? Sen seksen beş yaşında ol. Yemin ediyorum çok soğuk. Şu anda yani sıfır dereceye yakın soğuk var ya.
Ee, sırtımda kat kat giyecek var.
Allah Allah, üşümem ben diyorsun.
Ee,
İyi bakayım, çalışın bakalım o zaman. Gelin sılaşı dolduruyor. Çuvala mı dolduracak?
Aha, şu
Aç bakalım çuvalı.
yavrum.
Haydi bakalım.
Ha.
Haydi size kolay gelsin.
Sağ ol,
<laughs> Size de.
Allah herkese böyle çalışma gücü versin.
Allah razı olsun. Amin.
Eyvallah, hadi bakalım.
Amin yavrum, amin.
Haydi bakalım be. Yani zahmetsiz
Amin. Heh.
Zahmetsiz olur.
hiçbir şey olmuyor yani.
Olmuyor yavrumlar.
Aha.
Emek olmadan yemek olmuyor değil mi be Hanife anne?
Bak şimdi yalan konuşmayayım. Hadi. Bu çocuğun emeklisi yok. Benim emeklim yok. İşte böyle kendimizi malından görüyor yavrum.
İyi bakalım. Ama kimseye muhtaç olmuyorsun.
Vallahi. Olmuyor Allah.
En güzeli bu, doğru mu?
Ha doğru yavrum.
Allah elden ayaktan düşürmesin.
Ha amin yavrum, ağzına sağlık.
Amin diyoruz. Evet, gelin kaynana, daha doğrusu anne kız diyelim, daha doğru olsun.
Ha. Ha ya ya.
Onların yok yok ama kızın sayılır o da da.
Kızımız yok. Bu kız. E, doğru, doğru, doğru.
Anladın mı? Onun için anne kız dedim. Ondan sonra hem gelin kaynana diyelim hem anne kız diyelim. Çünkü kızı gibi seviyor. İşte size zahmet, zahmetin sonunda rahmet, rahmetin sonunda da bereket diyoruz.
E, ne yapacağız?
Amin
Amin.
Allah elden ayaktan düşürmeden, kimseye muhtaç etmeden çalışmaya devam ettirsin diyoruz efendim.
inşallah. Amin inşallah.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.